Merhaba sevgili dinleyenler. Yeni bir bölümde yine birlikteyiz. Bu bölümde The Morning Show isimli televizyon programından ve onun paralelinde Me Too Movement diye bilinen kadın hareketinden söz etmek istiyorum. Öncelikle show hakkında biraz bilgi verelim. Show dediğimiz tabii aynı zamanda bir TV dizisi olarak da düşünülebilir. Son zamanlarda pek çok streaming services şu anda piyasaya çıkmış durumda. Bununla alakalı da bir kayıt gerçekleştirmiştik daha önce. Apple TV'den biraz söz etmiştik ama Apple TV'nin içeriğini o dönemde test etme imkanım olmamıştı. Apple TV şu anda iPhone satın alanlara bir yıl ücretsiz abonelik veriyor. Her ne kadar içindeki pek çok film yine ücretli olarak temin edilse de kendi orijinal yapımlarını ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. The Morning Show da Apple TV'ye has, sadece orada izlenebilecek bir yapım. Başrollerinde Jennifer Aniston, Reese Witherspoon ve Steve Carell, üçü de ünlü isim. Resimlerini görseniz, afişini görseniz zaten hepsini tanıyacaksınız çok rahatlıkla. Şimdi gelelim diziye. Ben aslında çok dizi izleyen biri değilim. Ara ara böyle bazı dizileri takip ederim. Çünkü diziler genellikle sürükleyici olanlar, özellikle insanlarda bağımlılık yaptığı için, özellikle şu son dönemde bu streaming services dediğimiz hadise ortaya çıktığından beri herhangi bir diziyi izlemeye başladığınız zaman bütün sezonu, hatta belki de 3-5 sezon varsa hepsini bir anda izleme ihtiyacı duyduğunuz için peş peşe kendinizi dizi izliyor buluyorsunuz. Bu yüzden biraz bu dönemde yayınlanan diziler insanda bir bağımlılık yapma noktasında biraz sıkıntılı. Gelelim The Morning Show isimli dizinin konusuna. Steve Carell'ın canlandırdığı karakter Mitch Wessler 15 yıl kadar kahvaltı haberlerini sunarken birden kendini tacizci suçlamasıyla karşı karşıya kalmış buluyor. Suçlamalar sonrasında kendi TV kanalı ve ekip arkadaşları ona sırtını dönüyor. Bunun ekseninde gelişen olaylar ele alınmış. Dizi boyunca cinsel taciz suçlamalarının gölgesinde program ekibinin yaşadığı gelgitler, ahlaki sorgulamalar ve toplumun aslında uzun bir süredir bu tür hadiseleri hep kulak ardı ettiğini çarpıcı bir anlatımla iliklerimize kadar hissediyoruz. Diziye dair çok fazla ayrıntı verip sürprizleri bozmak istemiyorum. Eğer ilgileniyorsanız diziyle ilgili dediğim gibi Apple TV'den bunu izleyebilirsiniz. Biz gelelim dizinin günümüze olan yansıması ve Me Too Movement diye bilinen kadın hareketiyle olan ilişkisine.
Dizideki 15 yıllık sunucuyu NBC'nin Today isimli programını uzun yıllar sunduktan sonra benzer suçlamalarla ortadan kaybolan Matt Lauer'a benzetenler olmuş. Matt Lauer da 20 yıl kadar sunduğu programı 2017 yılında hakkındaki suçlamalardan ötürü bırakmak zorunda kalmıştı. Bu anlamda bir paralellik taşıyor dizideki karakter. Morning Show yapımcıları ve Steve Carell, bu Mitch Wester denen kişiyi canlandıran ünlü oyuncu, canlandırdığı karakterin Matt Lauer olmadığını, aslında buna benzer pek çok kişiyi yansıttığını, tek bir kişi değil, hani bu şekilde televizyon piyasasında veya Hollywood dediğimiz film endüstrisinde bu şekilde kendi sıfatını, gücünü kullanarak, nüfuzunu kullanarak kadınlar üzerinde özellikle cinsel anlamda bir baskı oluşturan kişileri yansıttığını söylüyorlar. Programın bir de CNN çalışanı Brian Stelter'ın yazdığı Top of the Morning: Inside the Cutthroat World of Morning TV kitabından esinlendiği söyleniyor. Şimdi gelelim Me Too Movement hareketine. 2006'lara kadar gittiği söylenen bir hareket. Sosyal medyada özellikle son yıllarda bayan Hollywood yıldızlarının da gündeme taşıdığı film sektörü ve TV dünyasında uzun yıllardır güç sahibi olan yapımcı, yönetmen, sunucuların kendi otoritelerini kullanarak altlarındaki bayan çalışanlardan faydalanmaya çalıştıkları, tacize uğrayan bayanların da çoğu zaman iş korkusundan sessiz kaldıkları ve birilerine durumu anlatsalar bile ya suçlamayla karşılaştıkları ya da olayın örtbas edildiği iddialar gündeme gelmiş oldu. Az önce bahsettiğim gibi başı Hollywood ünlülerinin de gündem oluşturması, kamuoyu baskısı ve ortaya çıkan şahitler özellikle son dönemde Harvey Weinstein gibi güç sahibi ünlü kimselerin mahkeme önüne çıkmasına sebep oldu. Hareket sadece film endüstrisiyle sınırlı kalmadı. Uzunca bir süre ülkenin gündemine düştü. Üniversiteler, Silikon Vadisi, siyaset dünyası gibi toplumun diğer katmanlarına kadar da uzandı. Bununla beraber beraberinde pek çok yeni kanun demeyelim ama özellikle bu tip kuruluşlarda bir takım önlemler, bir takım bu konuyla alakalı farkındalık, bazı eğitimler, seminerler, özellikle erkek çalışanlara yönelik bir takım hem onları koruyucu hem de hadisenin meydana gelmesini engelleyici bir takım önlemler alınmaya başlandı ülke genelinde. Beraberinde kimi zaman asılsız olduğu iddialar da ortaya çıktı. Örneğin Başkan Trump ve şu anda Demokratların başkan adayı olan Joe Biden hakkında da bu tür suçlamalar mevcut. Bunlar da bu hareketin rüzgarında işte ben de tacize uğradım deyip ortaya çıkan, çoğu zaman da belki yeterince kanıt bulunamayan. Trump'ın hadisesi biraz daha farklı. Orada Tacize uğradığını söyleyen kişiye bir şekilde para ödendiği ve kadının susturulması için bir anlaşmaya gidildiği ortaya çıkmıştı. Ama şu an Joe Biden'la ilgili özellikle ortaya atılan iddialarda iddiaya atan kişi dışında görgü şahidi veya konuşacak çok fazla insan olmadığı için ciddi bir suçlama yok gibi gözüküyor. Ama genel anlamda bu hareket sadece tacize uğrayan insanlar değil, bununla birlikte bu tip bir ortamdan istifade etmeye çalışan bayanların da ortaya çıkmasına sebep oldu. Tabii bazı olumlu sonuçları da olmuş olabilir. Özellikle mesela Bill Cosby hadisesinde geçtiğimiz günlerde yine Bill Cosby'nin davasıyla alakalı bir gelişme olmuştu. Çok fazla kadın tacize uğradığını söyleyerek ünlü sanatçıyı ki senelerdir ünlü sanatçı evlerimize girmiş, baba karakteriyle Cosby Show'da Türkiye'de dahi çok ciddi olarak izlenmiş ve beğenilmiş bir yapımcı ve oyuncu olmasıyla birlikte o kişinin dahi uzun yıllar boyunca ki bazı suçlamalar çok eskiye kadar dayanabiliyor. Bu şekilde insanların ortaya çıkması yıllar sonra bile olsa insanlarda bir hem cesaret getirdi hem de dediğim gibi bir takım asılsız suçlamaları da ortaya çıkarabilecek bir ortam hazırlamış oldu. Şu anda Me Too Movement ile alakalı söyleyebileceklerim bu kadar. Ama önümüzdeki günlerde belki daha farklı gelişmelere de sahne olabilecek gibi gözüküyor.